Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve aleyhi resulillah. Rabbani, yani Allah'tan başka derdi olmayan, dini için çalışan alimler neden yıpratılıyor? Ya da alimlerin yıpratılması sürecinden Müslümanlar olarak biz kendimize hangi dersleri çıkarmalıyız? Bir kere şunu bilmeliyiz ki neticede alim de Rabbani de olsa ufak tefek hataları olabilir. Yani alimler hatasızdır yüzde yüz melek gibidirler diye bir iddiamız olmamalı. Ama buna rağmen en ufak hatalarının büyütülmesi, yıpratılmaya çalışılmasının tabi şeytan planı olarak önemli sebepleri var. Küfür, alimlerin üzerinden dini yıpratıyor, yıpratmak istiyor. Tecrübesiz alimler tecrübelileri aşmış oluyor böylece. Yani en üstteki yılların medresesinin alemi saha dışına itilince daha küfürle taktik mücadelesi yapmaya tecrübesi olmayanlar meydana çıkmış oluyor. Müslümanlar ve İslam üzerindeki planlamalar daha kolay bu sefer uygulanıyor kafirler mantığından. Eski konular kişiler üzerinden bu asra tartışma getiriliyor. Alimler bu şekilde tartışılıyor tartışma konusu oluyor olabilirler. Ve küfrün direkt alamadığı intikamı Müslümanların alimleriyle uğraşarak birbirlerine kırdırarak alması şeklinde bir taktik ortaya gidiyor. Ve alimler asıl davaları, asıl sorunları, asıl görevleri olan iman davasını yaymaya bir türlü vakit bulamıyorlar. Bu da küfrün işine geliyor ve farklılaşma, taassup, köklü, derin ayrılıklar daha fazla derinleşiyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.